Güzel sanatlarda öğrenci öğrenciler arasında olsun. Ve burada mükemmel. Bu sanat atölyelerine gidip sanatçılarla sohbet edip aslında akışın nasıl olduğunu, sanatla ilgili yaşadıkları süreci, işlerini nasıl hayata geçirdiklerini ve hayallerini öğrenmekti. On beşincisini geride bıraktı. Yani her çarşamba düzenli yapmak bize tabii ki çok büyük bir bilgi birikimi de getirdi. Biz biliyoruz ki böyle bir galeri hedef alıyoruz. Bazılarının isimlerini siz de biliyorsunuz. Yani biz Gülseli Kato ile başladık. İşte bildiğiniz isimler Ahmet Güneştekin, yerimizi duyurabiliriz diye düşündük. Burada tabii ki devlet desteği çok önemli ama devletten her şeyi beklemek de çok doğru değil. Yani onu da gördük. Çünkü farklı öncelikleri var. Resim bölümü başkanı diye biliyorum ben. Yaklaşık otuz beş yıl zaten üniversiteye hizmet etmiş. Nedret Bey'i e, ziyaret etmek de kolay değil de atölyesine kimseyi almıyordu. Şimdi burada açık açık konuşabilirim.
Van Müzesi, Van Kalesi, oralara da gideceğiz. Çünkü bölgeye dokunmak istiyoruz. Yani buradaki her alana dokunmak istiyoruz.
Pandemi döneminde İyilik İçin Sanat Derneği olarak bir takım hibe destek projelerine başvurduk. Bunlardan bir tanesi İsveç Konsolosluğu'na kabul edilen projemiz. Biz bu projeyle Türkiye'de yedi tane ilde ve bunların içerisinde Van'da var, e, sanat elçilerini seçeceğiz. Bu sanat elçileriyle birlikte kültür hakkı nedir, sanat hakkı nedir, e, ne gibi bizim haklarımız var, kurumlarla nasıl işbirliği yapabiliriz'i bu iki tane sanat elçimiz İstanbul'a geldiğinde eğitimde öğrenecek. E, sonra tekrar şehrine geri döndüğünde de on beş kişiye eğitim verecek. Biz bugün Van'da yaptığımız toplantıdan çok memnun kaldık. Katılımı bir hayli ilgi çekici bulduk, gördük. Arkadaşlarımızın soruları, katılımları, katkıları bizleri çok mutlu etti. Aynı zamanda Van'da e, valiliği, belediye başkanlığını, İl Kültür Turizm Müdürlüğü'nü, Kalkınma Ajansı'nı ziyaret ettik. Onlardan da çok güzel geri dönüşler aldık. Çok mutluyuz Van'ın ilgisinden. Şimdi öncelikle kadın olması gerekiyor. Projedeki bir pozitif ayrımcılığımız var. on sekiz otuz beş yaş arasında olması gerekiyor. Herhangi bir e, üniversiteden, güzel sanatlardan mezun olma zorunluluğu yok. Herkes başvurabilir ama Van'da en az üç yıl ikametgahını e, gerçekleştirmiş olması lazım. Burada ikamet etmesini istiyoruz.
Ee, bence önemli bir toplantıydı, güzeldi Van içinde, kadınlar için önemli bir değil. Ee, Türkiye'de yedi ilde e, kültür elçileri seçecekler. Çok keyifliydi. Bence önemli bir proje, desteklenmeli.
Özellikle illerin seçiminde e, e, seçici oldukları ve bizi seçmeleri e, ayrıcalıklı bizim için. E, bizim için çok çok güzel olacak. E, çünkü bizim buna ihtiyacımız vardı. Sanatımızı icra etmek, e, daha çok kitleye ulaşmak özellikle bizim için çok çok önemli.
Program içerisine katılmak istiyorum ve eğitimleri almak istiyorum ama sadece bununla sınırlı kalmayıp aynı zamanda kendim de birçok eğitim vermek istiyorum. Çünkü şu an için yedi pilot ilde ve ben daha fazla ile katkı sağlayabileceğini düşünüyorum.
Bilmemiz için öncelikle sorunları tespit edeceğiz, sonra ilerleyeceğiz. Biz genç kadın sanatçıların sorunları neler, profili, profili ne, yani bu kişiler kim?